Sabit. Sabit.
Lan Cemal yeter. Sabahtan beri katır kutur yiyorsun.
Aga ne yapayım sabah beri ya, karnım kazındı. Yiyeyim.
Nereye gidiyor lan bunlar gece gece?
Bilmiyorum ki aga.
Yürü Cemal, arkadan dolanalım.
Allah kahretsin. Sabit, bu arabanın gazı çok az. Götürüp getirmez bizi. Eve dönmek istiyorsan başka bir araç bulmamız lazım. Sabit.
Lan oğlum ne yapıyor bunlar? Lan düz kontaklı araba mı çaldı o? Niye?
Aynen aga.
Koş lan koş koş.
Bir ihbarda bulunacaktım. Riva çıkışında Zümrüt Ayeli'ye ait benzin istasyonunda kaçak mazot var. Zümrüt Ayeli çetesiyle birlikte kaçak mazotu hem ülkeye sokuyor hem dağıtımını yapıyor. Şu anda benzin istasyonuna baskın yaparsanız suçüstü yakalarsınız.
Ali Zümrüt'ten kurtuldu.
Göreceğiz bakalım kurtulduk mu Sabit'im. Göreceğiz.
Patron,
Hmm.
kovmasa mıydın ateş kuşlarını? Bak kız da gitti.
Gitmez o. Nasıl sokakta kalsınlar. Kimliksiz, işte, aç da bulamayacaklarını anlasınlar. Tıpış tıpış gelir yalvarırlar. O zaman da... Mua.
Patron. Asıl bize muah.
Ne oluyor lan?
Oo. Ali çok akıllı. Ah be Sabit'im. Oradan bakınca akılsız mı duruyor? Hadi lan.
Başka teklifiniz yoksa uçun kuşlar.
Al sana teklif Zümrüt Efendi. Zümrüt Efendi. Tak kemerini Sabit.
Tamam Devrem, çok sağ ol. Seni de uyandırdık vallahi ya, hakkını helal et.
Eyvallah aga.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Hakikaten kaçak mazot bulmuşlar Zümrüt Ayeli'nin benzinliğinde.
Bu herif şimdi kaç yıl yermiş kaçak mazottan?
3 yıldan 10 yıla kadar dedi kaçakçılık şubedeki arkadaş. Bir de 20 bin güne kadar adli para cezası.
Oy oy oy.
Ulan bunca yıl bu ateş kuşları nasıl bu çataldan kaçtılar diyordum ben de. Oğlum bunlar kuş falan değil, kurt lan.
Vallahi hem de ne kurt aga. Büyük ihtimalle mekanımı yaktınız diye Zümrüt kovaladı bunlar oradan.
Ali de şimdi Zümrüt'ü ihbar ediyor ki Zümrüt hapse, ateş kuşları yuvaya dönsün ha.
Vallahi helal. Abiye bak be. Kardeşlerini sokakta bırakmayacak.
Ya sen de çocuk polisiyim diye geziniyorsun. Sen Eyüboğlu'nun kızını sokaklarda bırak. Ama sokak çocuğu sokak çocuğunu sokakta bırakmadı, gördün mü?
Aferin lan sana. Aferin lan Cemal. Sayende ateş kuşlarının arasına nasıl sızacağımızı buldum. Gel lan buraya, gel öpeceğim.
Ne dedim lan ben şimdi?
Oğlum sokak çocuğu sokak çocuğunu sokakta bırakmaz demedin mi sen? Aferin sana Cemal.